Tam 9 yıldır boşanamayan bir kadın nereye gitse ensesinde ölümün soğuk nefesiyle yaşıyor. Adım adım izleniyor ve tehdit ediliyor. Sibel Gülbahar Tokuç bitmeyen derdini, dinmeyen korkusunu Show Haber'e anlattı.
Bana dediler ki cezaevinden çıktı dediler. Dikkatli ol dediler. Ben büyüklere yalvarıyorum, beni bu adamdan kurtarsın. Hayatıma kasteden bir insandan beni neden boşamıyorlar? Korkudan da ölüyorum. Sabahlara kadar uyumuyorum. Sopayla bekliyorum.
2 aylık evliliği şiddet yüzünden kabusa döndü. Boşanma davası açtı ama aradan tam 9 yıl geçti, o dava bitmedi. Üstelik dayakçı koca da peşini bırakmadı.
Yapmadığı işkence kalmadı.
47 yaşındaki Sibel Gülbahar Tokuç, Naci isimli bir adamla evlendi. 2 ay beraber yaşadı ancak iddiasına göre her gün dayak, her gün şiddetle geçti.
Bir bardak soktum boğazıma. Boğazımda hala izi vardır. Dayak atıyordu, aç bırakıyordu.
Baba evine döndü ama şiddetten kurtulamadı.
Ben kendimi nereye kadar koruyabilirim ki?
9 yıldır tehditler de bir türlü bitmedi. O adam hapisten çıktı. Sibel Hanım'ın annesini arayıp kızını bundan sonra öldü bil, hatta mezar yeri bak dedi.
Kızını öldü bil bundan sonra, ensesindeyim. Yalnız yaşadığını biliyorum. Artık kendinize bir mezar hazırlayın. Kızınızı içine koyacağım.
Defalarca boşanma davası açtı ancak davalar sonuçlanmadı. 9 yıldır sadece 2 ay beraber yaşadığı adamdan bir türlü boşanamadı.
Benim çocuğum yok, bir şeyim yok. Beni neden boşamıyor?
Yani bölge mahkemesi davayı garip bir şekilde reddetti. Yani benim şahsi değerlendirmem hiç doğru olmadı bu kararın.
Çaresiz kadının tek isteği kocasından bir an önce boşanmak.